Hosting fiyat tablolarının okunması. Herhangi bir hosting firmasının hosting hizmet menüsüne girdiğinizde tabloda bazı değerler vardır. Bu dersimizde bu değerleri okumayı öğreneceğiz. Bu işlem için Turhost'taki cPanel hosting paketlerini ve de WordPress hosting paketlerini inceleyeceğiz. Şimdi gelin tabloya bir bakalım. Tabloda birinci sütunumuz domain ya da web sitesi olarak da geçebilir burada. Buradaki sayı hostinginizde çalıştıracağınız domain sayısını belirler. Buradaki rakamın 1 olması sizi korkutmasın. Bu sadece abc.com domainini bağlayabilirsiniz anlamına geliyor. Bunu bağladıktan sonra sizin oluşturacağınız blog.abc.com olabilir, müşteri1.abc.com olabilir ya da müşteri n.abc.com olabilir. Bu subdomainlerin oluşturulması sayıya dahil değildir. Şuradaki 3 ise neyi ifade ediyor? 3 farklı domain bağlayabilirsiniz demek oluyor. abc.com'umuz var, xyz.com'umuz var. Bir de sizin projeniz.com olabilir. 3 farklı domaini bu hosting paketinde kullanabilirsiniz anlamına geliyor. RAM ve CPU sunucuyla alakalı teknik terimler arkadaşlar. Yeni başlayan siteler için 1 GB RAM ve 1 çekirdek yeterlidir. Core burada çekirdek anlamındadır. Yani bir CPU yerine geçer. Sitelerinizin günlük hitleri binleri, on binleri geçtikten sonra RAM ve CPU arttırımı gerekebilir. Bu tarz durumlarda kullanmış olduğunuz hosting firması size mail atarak durumu bilgilendirir ve üst pakete geçmeniz gerektiğini ifade ederler. Disk alanı, WordPress öğrenip bu işten para kazanmak istiyorsanız disk alanı ilerleyen zamanlarda büyük önem taşıyacaktır. Ortalama WordPress hiç içerik yer almadan kullanacağınız temaya göre 100 MB civarında yer kaplayacaktır. Tabi buna resim ve benzeri medya dosyaları ekledikçe alan kullanımı artmaya başlar. Standart siteler için 1 ila 3 GB arası disk alanı yetecekken sizin bunlardan onlarcasını kuracağınızı düşünürsek 10 GB ve üstü veya limitsiz paket seçmenizde yarar olacaktır. Tabi burada şunu ifade etmeden geçmeyeyim. Düşük paket ile başlayıp daha sonra yükseltme yapmak da mantıklıdır. Yani siz işinizin kapsamına göre gelecekte de bunu büyütüyor olabilirsiniz. Trafik, web sitenize gelen her talep bir trafik yaratır. Örneğin ana sayfanızda kullandığınız içerik, resimler ve benzeriyle ana sayfa boyutunu ortalama 3 MB ele alalım. Sitenize 100 kişi girdi.
Buradaki 100 kişi ana sayfanızda 300 MB'lık bir trafik oluşturmuş demektir. Web sitenize gelen hit ve yayınlanan sayfa boyutu burada büyük önem taşımaktadır. Size sunulan aylık trafiği doldurursanız siteniz yeni ay başlayıncaya kadar erişime kapanacaktır. Paket yükseltmesi düşünmeniz gerekebilir arkadaşlar. E-posta adınız at, alan adınız com şeklinde açabileceğiniz mail adres sayısını ifade eder. Yani sizin domaininiz abc.com olduğunu varsayıyoruz. erdem@abc.com, ali@abc.com şeklinde buradaki sayı kadar e-posta adresi oluşturabilirsiniz. Gelelim MySQL'e. Hani WordPress'in MySQL veri tabanı ile çalıştığını birkaç yerde ifade ettik zaten. Oluşturabileceğiniz veri tabanı sayısını ifade eder. Buradaki sayı 1 olması çok büyük bir problem değil. Tabii daha fazla olması, daha fazla site kuracaksınız kesinlikle önerilir. Ama biz bir MySQL veri tabanına birden fazla site nasıl kurulur eğitim esnasında görüyor olacağız arkadaşlar. Şimdi isterseniz bu cPanel hosting paketini gördük. Bir de şu Turhost'un WordPress hosting paketine de bir göz atalım. İki paketi kısaca bir karşılaştıralım. Bu arada burada hosting alanına gelip ulaştım Turhost sitesinden. WordPress hosting, cPanel hosting, Linux hosting. Şu hizmetler birbirinin aynıdır. Linux hosting ve cPanel hosting. WordPress hosting paketini de Turhost firması yeniden düzenledi. Bazı değişiklikler var. Şimdi onları karşılaştıralım. Şimdi cPanel hosting paketinde yeni başlayan bir site için şu paket oldukça mantıklı gözüküyor. Bir de bu gördüğünüz üzere bakın ücretsiz net, org, com gibi domainler veriyor. Şu 4 paketten herhangi bir tanesini yıllık ödemeyle alırsanız size domain de hediye ediyor. Yani bunu da düşünebiliriz. Bu tarz kampanyalar yapılabiliyor hosting firmaları tarafından. Yıllık paket alımında size domain hediye edebiliyorlar. Şimdi bakın cPanel bireysel başlangıç paketinde bir domainimiz var. 2 GB RAM'imiz var. Bir işlemcimiz var. Şimdi bunları bir cepte tutalım. Bir de WordPress Hosting'e bakalım. WordPress Hosting'deki en uygun paket, bu arada şu dolar kurunu da TL'ye çevirelim. WordPress Hosting paketlerindeki en uygun fiyatlı paket WP giriş paketi. Şimdi bir önceki pakette domain, RAM ve CPU'yu ezberimizde tutmuştuk. Bir web sitesi ya da bir domain, 1 GB RAM ve bir işlemci var. Burada bir bireysel başlangıç paketinde 2 GB RAM vardı. İşlemci sayısı aynıydı. Şimdi gelelim tekrar. 3 GB alan, 15 GB trafik var. Hemen bakalım. Bakın bu pakette 10 GB disk ve 50 GB trafik var. RAM'i saymazsak WordPress giriş paketi daha mantıklı gözüküyor şu an için.
Onun dışında 5 tane e-posta adresi var. 10 tane e-posta adresi var. 2 MySQL var. Burada MySQL ile ilgili bir bilgi vermemiş. Bakalım. Bunu paketi satın aldık. Şurada altta daha detaylı bilgiler de yer alıyor mu? Tümünü göster diyelim. Bakın burada da MySQL adeti 5 adet. Yani her halükarda bu WordPress giriş paketi çok mantıklı. Bu arada ücretsiz domain demiştim. Şimdi 5 lira 48 kuruş ay geliyor bu videoyu çektiğim dönemdeki kura göre. Yıllık fiyatı kampanyada 65 lira 82 kuruş. 60 liraya da domain alacağımızı varsayarsak 125 liraya bir yıllık hosting ve bir domain alabiliyoruz. Ve 10 GB disk alanımız var, 50 GB trafiğimiz var. Burada ise ücretsiz domain alabilmem için şunu tekrar TL'ye çevireyim. Yıllık fiyat 117 lira, yani 8 TL farkla aslında disk ve trafik açısından daha kaliteli bir hosting paketi almış oluyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.